Evet arkadaşlar, geldik sekizinci bölümümüze. Yani en önemli konulardan bir tanesi tork dediğimiz, kesinlikle öğrenci arkadaşlarımızın sonuna kadar bilmesi gereken konulardan bir tanesi arkadaşlar. İlerleyebileceği, kendisini fizikte üst noktalara çıkarabileceği bir konu bence. Şimdi bunun bölüm sorularında ilk sorusu, sürtünmelerin ihmal edildiği O noktası etrafında dönebilen ağırlığı ihmal edilen çubuğa F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi uygulanmakta. Kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla yirmi beş, on olduğuna göre çubuğa etkileyen toplam tork kaç Newton metredir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu yön eksi, bu yönde artı olarak ifade edilmiş. O zaman şekle baktığımızda bir kere bu kuvvetlerden F bir uzantısı dönme noktasından geçtiği için tork etkisi yok. Yani buna hiç bakmanıza gerek yok. Bunun torku yok çünkü. Gelelim şimdi artı yönde tork olanlar ve eksi yönde tork olanlar var. Şimdi artı yöndeki torka bakalım. İlk önce artı yöndeki torku bulalım. Sonra arkadaşlar eksi yöndeki torku bulalım. Bileşke tork vektörel bir büyüklük olduğu için ne yapacağız? Bunların farkını alacağız zıt yönlerde olduğu için. Hemen burada bakın arkadaşlar, şu artı yönde tork olduğu için torku kuvvet çarpı dik uzaklık diyeceğiz. Kuvvetimiz beş dik olarak verilmiş. O zaman beş çarpı dönme noktası burası olduğu için dönme noktasına dik uzaklığımız üç olduğu için beş çarpı üçten on beş Newton metre pozitif yönde bir torkumuz var. Gelelim şimdi arkadaşlar. Üçüncü kuvvetin şurada arada bir değer verilmiş, dik olarak verilmemiş. O zaman ben bunu dik bileşenlerine ayırıyorum. Ayırdığımda bir yatay bileşeni var, bir de düşey bileşeni var. Yatay bileşenin uzantısı dönme noktasından geçtiği için tork etkisi arkadaşlar yok. Düşey bileşeninde sinüs alfa bileşeni olduğu için altı Newton şiddetinde. Hop, o da dik uzaklık olarak beş metre uzaklığında. O zaman dik bileşeni altı, uzaklığı da dik uzaklığı da arkadaşlar beş olduğu için altı kere beş otuz. otuz Newton metrelikte nesi var arkadaşlar bunun? Eksi yönde bir torku var. Bize ne sorulmuş? Toplam tork sorulmuş. O zaman bu sistemde toplam tork, toplam tork eşittir diyorum. Toplam tork eşittir. Ne çıktı arkadaşlar? Eksi yönde on beş Newton metre şiddetinde çıktı. Cevap eksi on beş Newton metre olması gerekir deriz. İkinci sorumuz yine kesinlikle bilmesi gereken soru tiplerinden bir tanesi. Birim karelerden oluşmuş bir sistem vermiş. Burada F üç kuvvetinin büyüklüğü F olarak veriliyor ve bana sordu levha üzerindeki kuvvetlerin O noktasına göre toplam torkları kaç F D'dir diye sorulmuş. Birim karenin her birisi bir D uzunluğunda. Arkadaşlar yine burada yön tayin ediyorum. Bakın F biri referans alıyorum. F birin şu yönünü arkadaşlar pozitif diyelim. O noktasına göre bu yönde olan diğer kuvvetlerin torkuna da negatif diyelim. O zaman artı yöndeki torku ve eksi yöndeki torkları arkadaşlar şimdi bulayım. Artı ve eksi yöndeki torklara bakayım. Şimdi ben bunu bileşenlerine ayırıyorum. Bileşenlerini ayırıp yapmak birim karelerde daha kolay. Bir bileşeni bu, diğer bileşeni bu. Şimdi arkadaşlar şu bileşenin uzantısı dönme noktasından geçtiği için torku var mı? Yok. Bunun torku arkadaşlar sıfır. Bunun torku kuvvet çarpı dik uzaklık olduğu için iki çarpı ikiden dört. Daha doğrusu iki çarpı iki F çarpı iki D'den dört F D. Pozitif yönde dört F D dedim.
Artı. Bakalım artı yönde başka var mı? Sırayla gidelim. Şu arkadaşlar ittiğimizde bunu eksi yönde döndürüyor mu? Eksi yönde döndürdüğü için bunun torkunu eksi yönde yazacağım. Ne kadarlık bir torku var? iki birim şiddetinde, iki F şiddetinde ve dik uzaklığı da bir D kadar. Yani kuvveti uzatıyoruz. Uzantısının dönme noktasına dik uzaklığını çiziyoruz. Yani iki F şiddetinde ve bir D kadar uzaklığında negatif yönde bir torku var. Şimdi F üçe geldi sıra. F üçte bunu ittiğimizde arkadaşlar bu yönde, yani O noktası etrafında döndürme yönü arkadaşlar. Sanki levhayı ittiğinizde hangi yönde döndüğünü düşünün. Levhayı böyle itersen bu şekilde, yani eksi yönde döner. Yani o zaman eksi yönde, bakın eksi yönde ne kadarlık bir değeri var? Kuvvet çarpı kuvvetin uzantısının dönme noktasına dik uzaklığı. Yani kuvveti uzatıyoruz. Bulunduğu doğrultuyu çizmiş oluyoruz. Bir noktadan bir doğruya sadece bir tane dikme inilir. O zaman bu dikmeyi uzaklık olarak, dik uzaklık olarak belirliyoruz ve bir F çarpı bir D'den dolayı bir F D'lik bir tork etkisi var üçüncü kuvvetimizin. Dördüncü kuvvetimizde arada bir kuvvet. O zaman bu kuvveti yine dik bileşenlerine ayırıyorum. Bir bileşeni sağa doğru iki birim, diğer bileşeni de yukarı doğru bir birim. Şimdi şu bir birimlik bileşeniyle ittiğimde artı yönde dönüyor. O zaman bunun bir birimlik etkisini pozitif yönde yazacağım. Artı diyorum bir F çarpı kuvvet çarpı dik uzaklıktan dolayı iki D. F çarpı iki D. Şimdi bunun da torku arkadaşlar iki F çarpı hop iki D. iki F çarpı iki D de eksi yönde. Yani şu yön ittiğinde bakın eksi yönde döndürmüş oluyor. Yani bunu da buna eksi yöndekileri ekliyorum. iki F çarpı iki D dediğimde bileşke, yani toplam tork arkadaşlar işleme devam ettiğimde pozitif yönde altı F'de, negatif yönde e, kaç F'de bu? yedi F'de. O zaman demek ki cevap negatif yönde bir F'de şiddetinde çıkması gerekir deriz. Üçüncü sorumuz sürtünmelerin ihmal edildiği O noktası etrafında serbestçe dönebilen eşit kare bölmelere ayrılmış levhaya aynı düzlemde bir iki üç kuvvetleri şekildeki gibi ayrı ayrı uygulanmakta. Kuvvetlerin O noktasına göre torklarının büyüklükleri birbirlerine eşit. O neden? Torkların büyüklükleri birbirlerine eşit. Çünkü her birisi neyi dengede tutuyor? Buradaki levhanın ağırlığının torkunu dengede tutuyor. Ha, buna göre kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar kuvvetlerin torklarının büyüklüklerinin birbirlerine eşit olduğunu vermiş zaten. Torkları eşit. Hepsinin torkuna T diyelim. T. Şimdi kuvvet çarpı dik uzaklık yazacak mıyız torku bulurken? Birinci kuvvetimizin dönme noktasına dik uzaklığı iki birim. O, o zaman F bir çarpı iki dedik. İkinci kuvvetimizin hop uzatıyoruz. Uzantısının dönme noktasına dik uzaklığını düşünüyoruz. bir birim. O zaman F iki çarpı bir birim uzunluğunda diyoruz uzaklığı. Ee, üçüncüsüne baktığımızda arkadaşlar şöyle birim kareyi biraz genişleteyim ben. Şöyle birim kareyi genişlettim. Tam böyle aradan kırk beş derecelik açıyla gitmiş. Kuvvetimizin uzantısına baktığımızda hop şuranın tam yarısı arkadaşlar. Yani kök iki bölü iki olmuş oluyor. Şurası bir, şurası bir ise burası kök iki, burası da yarısı. Yani şurası dik uzaklığı kök iki bölü iki.
Üçüncü kuvvetimiz F üç çarpı kök iki bölü iki. Kök iki bölü iki yani birden düşük bir değer. Şimdi arkadaşlar soruyorum size. Torklar eşitse kuvvetlerin çarpanları büyükse kendileri küçük müdür? Yani çarpan en küçük olan F üç olduğu için en büyük kuvvet F üçtür, sonra F ikidir, sonra F birdir. Yani ben bunu genelde kapı açmayı örnek göstererek arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum. Şimdi kapıyı belli bir torkla açacaksınız. Yani eşit büyüklükteki torkla açacaksınız. Yakından iterseniz mi daha büyük kuvvet uygulamanız gerekir, uzaktan iterseniz mi? Yakından iterken zorlanırsınız, büyük kuvvet uygulamanız gerekir. Uzaktan arkadaşlar kol büyük olduğu için uygulanan kuvvet küçük olmuş oluyor. Yani uzaktaki kuvvetler daha küçük, yakındaki kuvvetler daha büyük olmuş oluyor. E, aynı torkla bir etki yapabilmeleri durumunda işte buradan da böyle bir sonuca ulaşmış oluyoruz. Dördüncü sorumuz eşit karelere bölünmüş levhaya eşit büyüklükteki F bir F iki kuvvetleri şekildeki gibi uygulanmaktadır. Kuvvetlerin O noktasına göre torkları sırasıyla tork bir tork iki olduğuna göre bu torkların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar kuvvetlerimizi aynı eşit büyüklükte demiş mi? Evet, F bire de F diyorum, F ikiye de F diyorum. Şimdi birincisinin torkunu hesaplıyorum. Birincisinin torku kuvvet çarpı dönme noktasına dik uzaklık. Kuvvetimiz bu. Arkadaşlar dik uzaklığının da şurası olduğunu görebildiniz mi? Evet. O zaman buralar bir birim karelerden oluştuğu için bir, bir. Burası kök iki birim şiddetinde arkadaşlar. O zaman kuvvetimiz bir F, şiddeti uz-, uzan, uzantısının dönme noktasına dik uzaklığı pardon kök iki birim. Kök iki F çıktı. Bitti. F ikiye baktığımızda tork iki eşittir. Kuvvetimiz F şiddetinde, kuvveti uzatıyoruz. Uzantısının dönme noktasına dik uzaklığı arkadaşlar şurası olmuş oluyor. Yani bir F çarpı bir birim. F çarpı bir birim dediğimizde o bunları oranlarsak cevap kök ikilik bir oranı bize gösterir. Yine beşinci sorumuz eşit karelere bölünmüş bir düzlemde F kuvvetinin büyüklüğündeki kuvvet verilmiş. F kuvvetinin K L M N P noktalarına göre torkların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar her birisini ayrı ayrı bulmamız ve kıyaslamamız isteniliyor. Tork K, tork L, tork M, tork N ve tork P olmak üzere beş tane noktaya göre tork alın diyor. Kuvvetimiz F şiddetinde. Peki bunun uzantısı dönme noktasından geçtiği için uzantısının dik uzaklığı var mı? Yok. Yani bunun torku arkadaşlar yok. Sıfır. F'in L'ye göre torkunu aldığımızda kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasından dik uzaklığını alıyoruz. Kaç birim? iki birim. O zaman F çarpı iki birimlik bir torku var. iki F. M noktasına baktığımızda kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasına kuvvetin uzantısının dik uzaklığını alıyoruz. Bakın burada üç birim uzaklığı olduğu için F çarpı dik uzaklık üç birim, yani üç F şiddetinde bir torkumuz var.
N noktasına dik uzaklığı arkadaşlar bir birim olduğu için F çarpı bir birim, bir F'lik bir torku çıktı. P noktasına baktığımızda arkadaşlar kuvvetin bulunduğu doğrultuyu çiziyorsunuz. Biz buna uzantısı diyoruz. Dönme noktasından bu kuvvetin bulunduğu doğrultuya dik çizdiğimizde arkadaşlar işte bu da dik uzaklığı olmuş oluyor. Yani bir F çarpı iki çıkmış oluyor. F çarpı uzantısının dik uzaklığı da iki olduğu için iki F'lik bir torkumuz var. O zaman arkadaşlar en büyük tork kimin? M'nin. T M en büyük. Sonra P ile L birbirlerine eşit. T, L ile tork P birbir, birbirlerine eşit. Sonra arkadaşlar N'ninkisi bir F şiddetinde çıktı. En küçük de K çıktı arkadaşlar. Hatta K'nın torkuna da sıfır dedik. Yani cevabımız bu şekilde olması gerekir. Altıncı sorumuz ağırlığı ihmal edilen düzgün çubuk şekildeki gibi bükülerek K noktasından menteşelenmiştir. Evet, K noktası arkadaşlar dönme noktamız bizim. Çubuğa etki eden F bir, F iki, F üç, F dört, F beş kuvvetleri sırasıyla iki, iki, dört, kök iki ve beş, bir Newton olarak verilmiş. Sistem sürtünmesi olduğuna göre K noktasına etki eden toplam torkun büyüklüğü kaç Newton metredir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada ilk önce tork olmayana bakalım. Tork olmayan kuvvet var mı? Kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa dördüncü kuvvetimizin bir torku yok. Attım. Şimdi gelelim yön tayin edelim arkadaşlar. Şu yöne pozitif yön diyelim. Yani saat yönüne pozitif. Bu yöne de arkadaşlar negatif yön diyelim. Pozitif yöndeki torkları bulalım. Toplayalım. Sonra negatif yöndeki torkları bulalım. Toplayalım. Ondan sonra bileşke torku bulalım. Toplam torku bulalım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak birinci kuvvetimizden başlıyorum. Kuvvetimiz F bir iki kök iki birim şiddetinde, dönme noktasına dik uzaklığı da iki birim verilmiş. Bakın bir, bir, iki. O zaman bu arkadaşlar negatif yönde bir tork uyguluyor mu? Evet. O zaman iki kök iki çarpı ikiden negatif yönde iki kök iki çarpı iki dedim. Şimdi bu bitti. Bunu hallettim. İkinci kuvvete geçelim. İkinci kuvvetimiz bu arkadaşlar. Kuvvetimiz dört Newton şiddetinde. Kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasına dik uzaklığı alıyoruz. Yani şu uzunluğu bulmamız gerekiyor. Bu uzunluk arkadaşlar bakın. Bu e, ikizkenar bir dik üçgen. Burası iki birimse arkadaşlar. Şu uzunluklar kök ikiye kök iki birim şiddetinde olur. Yani dördüncü kuvvetimizin dönme noktasına dik uzaklığı kök iki birim şiddetinde. O halde yön olarak baktığımızda K noktasına göre bu pozitif yönde döndürüyor mu? Pozitif yönde kuvvetimiz dört Newton. Dik uzaklığı da uzantısının dik uzaklığı kök iki birim şiddetinde. Yani dört kök ikilik bir torku çıktı. Bunu da arkadaşlar buldum. F bir, F iki bitti. Şimdi gelelim üçüncü kuvvetimize. Üçüncü kuvvetimiz bu. Dönme noktasına dik uzaklığı da burası. Yani şurası kök iki birim şiddetinde, burası da kök iki, iki kök iki kadar bir uzaklığı var. Hangi yönde bir tork etkisi oluşturmuş? Eksi yönde bir tork etkisi oluşturmuş. O zaman diyorum ki eksi yönde, yani buraya ilave edeceğim. Şiddeti kök iki birim şiddetinde, dik uzaklığı da iki kök iki birim şiddetinde.
iki kök iki ile çarpacağım bunu. Ee, gelelim e, dördüncü kuvvetimize. Arkadaşlar dördüncü kuvvetimizin torku yok. Beşinci kuvvetimize geçiyoruz o zaman. Kuvvetimiz tam bu orta noktadan arkadaşlar uygulanmış. Kuvveti uzatıyorum. Uzantısının dik uzaklığı şuradaki bir metre yaptı mı? Evet. Demek ki arkadaşlar hangi yönde bir tork uygulamış? Bu. Pozitif yönde, K noktasına göre pozitif yönde bir tork uygulamış. O zaman pozitif yöndekileri ekliyorum. bir çarpı bir. Yani arkadaşlar üst taraf ne çıktı? dört kök iki artı bir çıktı. Alt tarafta arkadaşlar şurası ne yaptı? E, kök iki ile e, kök ikiyi çarparsa iki kök iki. Burası da dört kök iki olduğu için arkadaşlar burası ne yaptı toplamda? E, burası iki kere iki dört. dört artı dört kök iki. Hı. dört artı dört kök iki birim şiddetinde yaptı. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bizden, bizden toplam tork istiyor. Toplam tork vektörel bir büyüklük olduğu için bakın hangi taraf daha büyük çıktı? Yine eksi yöndeki daha büyük çıktı arkadaşlar. Eksi yöndeki daha büyük olduğu için hop eksi yönde dört Newton metre şiddetinde bir toplam torka ulaşmış oluruz. Cevabımız eksi dört olması gerekir deriz. Büyüklüğünü sorduğu için dört Newton metre yeterli. Gelelim şimdi yedinci sorumuza. Ağırlığı G olan kare, daire ve düzgün altıgen şeklindeki cisimler türdeş. Cisimlere sırasıyla şekil birdeki gibi F bir, şekil ikideki F iki, şekil üçteki F üç kuvvetleri uygulanmakta. Cisimler bu kuvvetlerin etkisinde basamaktan ancak çıkabiliyor. Yani ağırlıkların torklarını eşit şiddetli bir F birin, F ikinin, F üçün torku var. Peki ağırlıkların torkları ne arkadaşlar? G çarpı D, yine G çarpı D, yine G çarpı D. Yani her birisinin torku F bir, F iki, F üçün torku neye eşit? G çarpı bir D'ye eşit. Hepsi birbirlerine eşit. O zaman şöyle diyemez miyim diğer sorumda yaptığım gibi? F birin torku da T, F ikinin torku da T, F üçün torku da T. Yani G çarpı D kadarlık bir T'ye sahip. E o zaman torkları yazalım. Birinci kuvvet çarpı dik uzaklık, ikinci kuvvet çarpı dik uzaklık, üçüncü kuvvet çarpı dik uzaklık şeklinde yazacağım. Şimdi dik uzaklıkları bulalım arkadaşlar. Bakın burada kendisi dik bir pozisyon vermiş. Burası bir, şurası da iki olduğu için şunun uzunluğu kök beş D. Hop kök beş D yaptık burayı. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlar. Hop dönme noktası burası. Merdivenin basamağından çıkarırken arkadaşlar uç kısmı etrafında basamağın uç kısmı, kısmı etrafında dönerek çıktığı için dönme noktası merdivenin uç kısmı. O zaman dik uzaklığı da buraya ne kadar? iki D kadar ikinci kuvvetimizin. Üçüncü kuvvetimize baktığımızda arkadaşlar şu uzunluğu bulalım. Burası D ise burası D ise bu düzgün altıgen olduğu için burası yüz yirmi derece. yüz yirmi derecede D D burası D kök üç uzunluğunda oluyordu. O zaman D çarpı kök üç uzunluğunda kök beş dört kök dört kök üç şeklinde sıralarsak kuvvetin çarpanı büyükse kendisi küçük oluyordu. Yani o zaman yine burada arkadaşlar F üç kuvveti en büyük, sonra F iki kuvveti, sonra F bir kuvveti diyemez miyiz? Deriz. Yani e, Kapıyı açmaya çalıştığımızda yakından kuvvetle itmeye çalışırken daha büyük şiddette kuvvete ihtiyacımız olur. Uzaktan açarken daha rahat açmış oluruz. Onun için de üç, iki, bir şeklinde sıralama gerçekleşmiş olur deriz. sekizinci ve sonuncu sorumuz, bir kenarın uzunluğu iki metre olan küp şeklindeki cismin ağırlığı altmış Newton. Hemen ağırlık merkezinden ağırlığı arkadaşlar altmış Newton şiddetinde yerin merkezine doğru çiziyorum. altmış Newton. Ee, bunun tam ortası şurası bir birim olduğu için şöyle şöyle yaparsam arkadaşlar şu uzunluğa bir birim diyebilirim. bir birim. bir metre. Buna göre cismi basamaktan çıkarabilecek en küçük kuvvet. Arkadaşlar en küçük kuvvet, şimdi kapıyı açarken en küçük kuvveti nasıl uygulayabiliriz? En uzak mesafeden uygulayabiliriz. O zaman ben merdivenden çıkarırken merdiven basamağın uç noktası etrafında döndürerek çıkarmaya çalışıyor muyum? Evet. O zaman bu basamağın uç noktasına en uzak yer düşünün. Şimdi şuraya en uzak neresi çizilebilir arkadaşlar? En uzak buraya şurası çizilebilir bakın. Şöyle şu uzunluk çizilebilir. En uzak yer burası, burada. Şuraya bir kuvvet uygulayacaksın ve bu kuvvetin arkadaşlar dik olacak şekilde olması en küçük kuvvet olması anlamına gelecek. Şimdi bu uzunluğu bulmam lazım. Nasıl bulacağız öğretmenim bunu? Bakın burası iki metre. Şu merdiven basamağının yüksekliği yarım metre. Burası da iki metre olduğu için şurası bir buçuk metre çıktı mı? O üç dört beş üçgeniyle karşılaştık. bir buçuk, iki. Buranın uzunluğu iki buçuk metre çıktı. Zaten ona göre ayarlamışlar arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. En küçük kuvvet F'in torkunun F'in torkunun ağırlığının torkuna eşit olduğu andaki kuvvettir. Bu yöne pozitif yön, bu yöne de negatif yön diyorum. Artı yöndeki kuvvetin torku eksi yöndeki kuvvetin torkuna eşit. F'in torku ne? F çarpı dik uzaklığımız iki buçuk birim eşit olacak. Neye arkadaşlar? Ağırlığı çarpı dönme noktasına, yani merdiven uç noktasına olan şu uzaklığa, orası da bir metre. Yazıyorum altmış çarpı da bir metre. Hop buradan F'i çektiğimiz arkadaşlar altmış bölü iki buçuk, iki katını alalım. yüz yirmi bölü beş, yüz yirmi bölü beşte ne çıkar arkadaşlar? yüz yirmiyi beşe bölersek, yüz yirmiyi beşe böldüğümüzde yirmi dört Newton şiddetinde bir değer çıkar. Cevabımız, cevabımız arkadaşlar yirmi dört Newton minimum kuvvet olması, en küçük kuvvet olması gerekir. Bu kuvvetin üzerindeki tüm değerlerde basamaktan bunu çıkartır, hatta daha büyük bir tork etkisiyle daha hızlı bir şekilde çıkarır da deriz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde yine sekiz tane soru var. Diğer bölümümüzde, yani dokuzuncu bölümümüzde tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, lütfen arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize başarılar.